Semih'le beraber. Semih'le beraber beş dakikada
Neresi? Aşkım aşkım canım karım.
Evet, oralar Evet,
<laughs> Çok belli. Çok belli.
Neden hep kader ödedi bedel.
Aa, internet.
Bir tarafım dert hala yandım ha. Koştum hep beden, hiç düşünmeden. Herkes yanımdaydı. Para var huzur var demişsin. Huzur nerede, para nerede? Gel göster ya. Sana göre. Ben Mine, hoş geldin.
Aşkım aşkım.
Geceyi güneş siler. Senin hasretin tek başıma.
Ama bir şey değil mi?
Ya
İnhar gibiyim. İnhar ne?
Semih'le şey yazdı. Adam ben toparladım işte. Ben dedim tamam. Abi Semih
Teşekkür ederim Samet.
Vallahi belli.
Ya büyük oynayacak yok mu ya? Gül değil, gül değil. Yat aslan. Motor. Ray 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 ray. Mine bugün var ya yüz tane video çekmişimdir ciddi ciddi. En çok ben video çektim, bunlar diyor yeter artık.
Geri geldi Gözde.
Ben vazgeçmemişken düşün. Olmaz olmaz bir tanem.
Semih başka şey yazıyor ya.
Düşün bizi ne olur.
Ay.
Yalvarırım terk etme. Başkalarındaki o aşk
İki bir.
Şey müziği müziği Doğan bağlayayım, müzik şey yapacağım da yayın açacağım da.
bize mutlu eder mi? Bizi ayırmaya yeter mi?
Yok ben açacağım.
Yabancıya yaptırsan böyle üç dört milyon para
Aşkım tamam aşkım. Mine bir şey diyeceğim. Ee, sence ne yapalım? Eve gideceğiz. Üstümü falan toplayacağım, eşyalarımı.
Bana şarkı çıkar gel yapar.
Sonra Gözde'yle böyle dışarı çıkacağız böyle. Alışveriş yapacağız. Ondan sonra Gözde'nin evine gideceğiz. Gözde'nin evinde yayın açabiliriz.
İki T D. Bunu hayatta yapamam bu arada.
Sonra belki de dışarı çıkarız.
Bu hayattaki tek şansım.
Sence öyle yapalım mı?
Doğan videoyu gönderir misin bana?
Bunu kimse yapamıyor kolay.
Doğan.
Diyebilirim.
Doğan.
Yes.
Kanka video gönderir misin bana şu paylaşımı?
Aa kanka.
Evet abi.
Teşekkür ederim.
Ay sen bu işlerde
Seviyorum sizi.
Evet. Sırf ortama girdim ya. Oradan çıkmam lazım.
Kanka.
Samet'ciğim teşekkür ederim.
Bunu paylaşayım.
Bu ne acele oğlum?
Kanka saat geçiyor çünkü o yüzden.
Söz ver açacağına.
Sen istiyorsun.
Yayın açarım. Neden açmıyor?
Ben değilim, ailem
Al sana şey.
Gözde.
Ne yapıyorsunuz?
Ya çok güzel.
Diyor ama yanımızda yani.
Sen de yiyor.
Anlamıyorum yani. Ben yemiyorum. Sen bütün evdeki ne varsa yiyorsun yani. Yazıklar olsun sana.
Eyvallah.
<laughs> Şaka şaka.
O video mu olur?
Doğan iyi ya. Doğan bizim kankamız. Tunceli'den böyle insan çıkmaz inanın. Ulan Furkan tipine bak, sen kendin insan mısın ki bana laf yapıyorsun?
Oğlum iyi manada yazmış.
Hayır.
Kanka Doğan böyle mi olsun?
Kötü manada yazmış. Mine'yi neden kıskanıyorsun? Erdem hoş geldin. Az önce Maslak'taydın evet. Bilmiyorum aşkım. Önde kim var? Ben varım.
Gören de belediye başkanı sanır. İllahi Semih. İllahi Semih.
Elazığ'da oturayım Tunceliyim ya. Elazığ da çok güzel.
Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Semih Varol. Yani.
Tabii lan.
Mineciğim biri seni kıskanıyormuş. Ciddi gördün mü? Elimi yara yaptım. Soya soya.
Çıkıyoruz bir dakika gençler.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Pembe mi? Hayır mor. Bursa'ya selamlar. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Canlarım benim, ballarım, peteklerim.
Bir, bir, bir.
Erkek yapayım mı sana?
Doğan bak nasıl oldu?
Ya sizi çok seviyorum.
Doğan.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Direkt çıksın mı arabadan sence? Direkt çıkayım arabadan.
Mehmet hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim.
Böyle daha iyi.
Sen nasılsın?
Baş, baş olsun böyle.
Olsun.
Bence dikkat çekmiyor şu an.
Ya Zeynep'ciğim.
Sence? Ha?
Kaç saniye?
on üç.
Ay saat on ikide yedinci ayımıza gireceğiz.
on Yaptık
Aşkım yerim seni, yerim, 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 yerim. yedinci ay Mine, birlikte büyüyoruz.
olarak kurtarmaz.
Birlikte büyüyoruz.
on bir saniye girdim.
Ha?
Hem de birlikte.
Şöyle bak. Kapı bence başı kapı en başta ben. Şöyle olsun.
Merhaba, teşekkür ederim.
Şöyle olsun.
Hoş geldiniz.
Şöyle olsun bak Doğan.
O kadar duru bir güzelliğim var ki.
Böyle şöyle değil mi? Şöyle değil mi?
İyi.
Hmm.
Ama işte kapı çok geç açılıyor ya kanka. Düşmez geç.
Onu, onu şey yaptım bak şöyle bak. Şöyle yap.
Her taraf varmış buradan.
İyi oldu.
Peki arkadaşlar kaç yaşındasınız? Kitleyi merak ediyorum.
Kanka arkaya şey koy.
Ya.
GoPro koy, GoPro.
Şu an kaç yaşındasınız? Siz benim tahmini e, yaşımı bilen var mı? Temmuz'un yirmi dokuzunda doğum günüm. Bakalım kim doğum günümü
Doğan iyi mi?
Yani.
bilecek? Kaç yaşında olduğumu.
Tamam iyi.
Sizce ben kaç yaşındayım?
on iki saniye.
on bir saniye.
Daha düşüreyim ama.
Teşekkür ederim. Sizce ben kaç yaşındayım?
on, ona indirdim.
yirmi iki. Oo. yirmi dört.
on saniye.
yirmi. Oo, bilen var.
İyi mi hele bak bakayım.
yirmi iki yaşında mısın? Aşkım yirmi yaşındayım. yirmiye gireceğim. Hep birlikte tam böyle onları bitirdik.
İyi mi?
yirmilere giriyoruz. İnşallah güzel bir yirmiler olur.
Sıkıntı var mı? Tutar mı sence?
Doğum günümde yayın açacağım.
Kanka bilmiyorum.
Hep birlikte
Daha önce söylediğim
Tutar mı sen gözde?
kutlarız.
atmadım.
İzle videoyu. Plasana bir de plas.
Belki kimse hatırlamaz, tek tek kutlarız yayınımızı.
İzle bakayım. Boş mu atmayayım mı? Dürüst olun.
Belki çevremdekiler bile
Başka içeriklerim de var ya ona göre. Bunu
Müziği
hatırlamaz.
yoksa TikTok'ta
koysaydın keşke.
Ben de odaya koyarım, yayın açarız beraber, olur mu?
Kurtlar Vadisi müzik var.
Çünkü belki hatırlamazlar, nereden bilecekler?
ne diyorsunuz? Atayım atmayayım.
Ya girişi çok önemli. Bunun girişi dikkat çekti. Bence bu video tutar.
yirmi dokuz Temmuz. Doğum günü mesajlarınızı bekliyorum.
Giriş, geçişleri de güzel, akıcı video yani.
Temmuz'da.
Girişi güzel mi?
Evet.
Bak şimdi. Bak burada bak troll video olsun tamam mı?
Evet.
Burada böyle kaliteli müzikle başla. Şirin Baba arabası gözüktüğünde komik bir şarkı çalsın.
Olsun.
Bence yapma. Kalite hiç bozmayalım ya. Bir de sen beğendin videoyu.
Evet, bence dediğin gibi olsun çünkü Şirin Baba arabası daha iyi demek için onu çekti.
Videonu geçer mi? Giriş dikkat çıkıyor mu?
yirmi altı.
Evet, giriş ışıklı falan
Teşekkür
Keşfette
ben izlerim video.
ederim.
olsan durur muydun videoda?
Buradan her tarafa, buradan her tarafa selam olsun.
Ben izlerim bu arada. Merak ederim.
Senin gibi tatlının doğum günü.
<laughs> Çok
Mine aşkım, bence doğum günümü harbiden bir tek sen hatırlarsın.
Ben benim benim
Bu parmağını ısıracağım ama seni.
Buna inanıyorum yani.
Ee,
Başka kimseyi zannetmiyorum.
Hangi müzik koyayım buna? Hangi müzik koyayım bana?
Aynı gün doğanlar Ruşi'ymiş abla, ama Ruşi'nin yoksa belki eşsizdir.
seni çikolata gibi yerim görürsün değil mi? Yerim seni yerim valla. Sen ne dersin sonra?
Aynı gün hiç görmedim. yirmi dokuz Temmuz'da olan görmedim ben.
Bir şey diyeceğim. Siyahilere çikolata gibisin diyerek onları sevmek ırkçılık mı?
Arkadaşlarım var.
Değil değil mi?
Sizi seviyorum. Tabii ki de seviyorum. İyi akşamlar.
Sen alınmazsın ama ırkçılık oluyor mu?
Ballarım benim.
Mesela güzelleşmek için
Bunu koyayım mı?
İyi.
Bunu koyayım mı?
İyi, iyi ki doğdun.
koy, teşekkür ederim. Kendilerine çekik yapıyorlar ya, kimlere benzedin diyorlar.
Aslan burcuyum. Siz hangi burçsunuz?
Estetik için kendilerine çekmek için kimlere benzedin diyorlar.
Yazın bakalım hangi burçlarsınız?
Mesela bu ırkçılık mı?
Hiç unutmadım ki.
Bazı ırkçılık olduğunu bilmediğini bir şey yapıyor.
Mine bir sen hatırlarsın aşkım, biliyorum yani. Bunların hiçbiri böyle çıkartıp bir sürpriz yapacağı, bir geleceği zannetmiyorum yani.
Türkiye'de öyle bir şey yok ama Amerika'da bilerek, Amerika bir sürü yani yani
Teşekkür ederim. Sen de mi yirmi dokuz Temmuz'sun ya? Buna çok sevinirim.
Sen gittin mi Amerika'ya?
Yengeç, aslan, yengeç.
Ben gittim. Nereye gittin?
Benim ee, yükselenim yengeç oluyor. Yengeçler genelde böyle daha böyle duygusal taraf olur böyle.
Ha, gerçekten. Ondan sonra kaç yıl sonra
Hani biraz böyle iç içe olur. Aslanlar dediğim dedik olur. İlla benim dediğim olacak.
Ha?
Ben işte bazen o yüzden hem çok böyle duygusal da olabiliyorum hem de çok böyle hani e, dediğim dedik de olabiliyorum.
Ha, uzatmak istemiyorum ama benim korkuyorum aslında.
Bu değişiyor işte. Ama ikizler gibi de böyle karar değiştiriyorum her an.
Onu hak ettiği kadar.
O değil de şu olsun, şu değil de bu olsun diye. O yüzden yani.
on saniye iş kaldı. Bir dakika.
Yarın doğum günü
Ya.
Bir dakikalık iş kaldı.
kutlu olsun.
Çıkıyor tamam gençler. Aa bu video bak patlamış tutuyor. YouTube'da şu an seksen bin iki saatte.
yirmi dokuz Temmuz Aslan Burcu oluyor.
Bak şu video.
Doğum günü kutlu olsun bugün doğum günü olanlar.
Şurada da paylaş bunu.
Saçları bedenlerinde.
En sevdiğim TikToker.
Buna müzik koyayım. Ne koyayım buna müzik?
Herkesi seviyorum.
Amerika'ya
Teşekkür ederim. Berkan hoş geldin. Büyük oynayalım. Nerede bu yargıçlar? Göremiyorum ekranda.
Amerika daha
E üç teşekkür ederim. Gözde Akgün.
Ben gideceğim.
Mine seni yerim. Mine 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 mine. Geleceğim böyle seni gerçekten böyle ısıracağım.
Seneye. Seneye çok iyi. Okul bitiyor öyle gidiyor.
Ay ay ay.
on saniye kaldı gençler. Kusura bakmayın.
Seni çok seviyorum.
Paylaşım saatim olduğu için yanlış anlamayın.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Eylül teşekkür ederim. Çok basit bir kişilik olduğunu düşünüyorum. Sen basit olduğun için karşı tarafı da basit zannediyorsun. Basitsin işte yani. Biraz da böyle karaktersiz de olabilirsin. Aleykümselam. Bestecim. Abla çok samimisin. Aşkım bence samimi olmak gerekiyor zaten.
Kapıyı bir daha kapat.
Egolu olmaya ne gerek var? Böyle dışarı çıkıyorsun, ego yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Aynen. Kemer.
Ne fark ediyor yani? Ne olacak? Paris'e selamlar. Ben yirmi yaşındayım aşkım. Çok güzelsin. Kızım bakma millete. Kübra, muah, yerim seni.
Hayatım böyle on numaradan başlar.
Sizi çok seviyorum. Güzel düşünceleriniz için benim, e, güzel, güzel düşünceleriniz benim için çok önemli. Bence de öyle. İnsan kendini harbiden nasıl görüyorsa karşısındakini de öyle görüyor. Yani öyle diyeyim.
Instagram'a atacağım bunu ya.
Ama çoğu insan da kendine bakmadan karşıdakini öyle bir eleştiriyor ki.
Son paylaşım.
Bence hiç güzel bir şey değil. Bir insan önce kendini bilmeli, ondan sonra eleştirmeli.
Instagram'dan Reels'te müzik koyuluyor mu? Koyuluyor, evet koyuluyor.
Ben de sizi seviyorum. Zeynep'ciğim teşekkür ederim. Ya Iron Man. Nasılsın iki gözüm? Ya kurban olurum sana.
Arkada ne oldu? Niye?
Hayır hayır hayır.
Bir saattir
Ankara'ya bilmiyorum aşkım, yolumuz düşebilir, olur.
Ya paylaşım diyorum o yüzden gidiyoruz şimdi.
Erkeksi yapar mısın? Abim tabii ki de yaparım. Bebeğim benim. Zeynep teşekkür ederim. Bol bol dinle.
Ben bunu nasıl keseceğim ya?
Arkadaşlar öyle şeyler yapmayalım ya, boş verin. Gerek yok.
Doğan.
Siz daha güzelsiniz.
Nasıl kesiyorsun kanka video, şey videoyu?
Hayır öyle bir şeyler yapmıyorum. Siz daha güzelsiniz.
Ha.
Gözde'yle YouTube'da çekeceğiz.
Ha.
TikTok'ta çekeceğiz. Çekeceğiz bir sürü şey.
Facebook.
Gözde her gün beni diyor ki dün Gözde'lerde kaldım diyor, bugün de kalacaksın. Plan yapıyor. Bundan sonra evet, bundan Gözde zaten Gözde'nin bir ev arkadaşı var sadece.
Bizim üçüncü ev arkadaşımız oldu.
Onu da çok sevdim. Hep birlikte kalıyoruz. Gerek yok.
Hep mutlu anlamlar.
Tamam gidiyoruz.
Bundan sonra öyleyim. <laughs> Gözde bana odasını bile verdi güzelce ne.
Bir, bir tane şarkı açayım ya.
Sabah bana çok güzel kahvaltı hazırladı.
Bir dakika yavrum.
Bana masaj bile yapıyor.
Mesaj yapıyor bana yolda. <laughs>
Ya. Gözde burada. Çok tatlı.
Ya sen öyle görüyorsun.
Hayır, sen öylesin. Çok tatlı bir kişiliğin, çok güzel şeyin var.
Let's go.
Söyle söyleme aşkımızı kıskananlar, kudurup çatlayanlar olur.
Kıskanmayın.
Let's go.
Kıskanmayın. İkimiz de Gözde, ikimiz de Dersimli. Bir de aşırı iyi anlaştık. İyi, ben kapatayım. Ee, planlarımız var. Size çok güzel yayın açacağız. Alışveriş falan olduğunda yayın yapacağım. Siz seçeceksiniz. Şunu al, bunu al, şunu yapalım ya da herhangi bir şeyler yapalım. Sizi çok seviyorum.